Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. elli milyar dolarlık anlaşmaya dikkat çekti. Türkiye'ye ihtiyacımız var. Türkiye'ye yapacağı resmi ziyaret öncesi Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmelerde bulunan Helez, Bosna Hersek Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını gidermek için çalıştıklarını, savunma bütçelerinin de arttığını söyledi. Helez, Türkiye'de demokratik bir ortamda seçimlerin yapıldığını dile getirerek yeni kurulan hükümete tebriklerini iletti. Fethullahçı terör örgütünün, FETÖ, tüm dünyaya olduğu gibi Bosna Hersek için de tehdit oluşturduğunu vurgulayan Helez, şu ifadeleri kullandı. Türkiye, büyük bir nüfusa sahip büyük bir ülke. Ayrılıkçılık söz konusu olduğunda, özellikle şiddet yanlısı ayrılıkçılar, onlar dünyanın her yerinde kınanır. Birileri şiddette bir şeyleri değiştirmek istediğinde bunu da terörizmle yani yasa dışı olarak yaptıklarında bu kınanmalı ve cezalandırılmalıdır. Bizlerin, dünyanın ve çalkantılı olan tüm bölgeyi bir şemsiye altında tutacak istikrarlı bir Türkiye'ye ihtiyacı var. Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri ile elli milyar dolarlık anlaşma imzaladılar. İslam ülkeleri açısından Türkiye'nin bu ülkelerle yeni bir sayfa açmasından memnuniyet duyuyorum. İslam dünyasının istikrarlı olması, bize gelen bu göçler, herkes için çok önemli. Orta Doğu'nun ve hatta Kuzey Afrika'nın istikrarlı ve barışçıl olması açısından çok önemli. İstanbul'da bu yıl on altıncı kez düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayisi Fuarı'na, İ D E F iki bin yirmi üç'de katılacağını söyleyen Helez, Türkiye, Bosna Hersek'in önemli dış politika müttefiklerinden. Türkiye, şüphesiz bizim dostumuz, Bosna Hersek'in bağımsızlığından sonra silahlı kuvvetlerimizin silah ve teçhizatlarında, eğitiminde, gelişmemizde sürekli olarak bize yardımcı olan bir ülke. Bosna Hersek Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapacak subayların, Türkiye'de eğitim görmeleri çok önemli. Eğitim görenler en yüksek rütbelere geliyor ve bunu devam ettirmek istiyoruz, diye konuştu. Helez, Türkiye ile askeri alandaki mali işbirliklerini geliştirmek istediklerini, bunun için de gerekli adımları attıklarını kaydetti. Türkiye'nin kendilerine NATO üyeliği konusunda da yardımcı olduğunu belirten Helez, Avrupa Birliği, A B üyeliğinin de önemli hedefleri arasında yer aldığını vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.